Arkadaşlar lastiğimiz patladı. Hani gümlemedi. Havası azalmıştı. Yavaş yavaş gelirken yama vardı. Büyük ihtimalle yama attı. Ondan sonra hava inince tekerin üstündeki bölümü attı. Ben de onu yoldan kaldırdım. Emniyet şeridinden yavaş yavaş geldim. Adapazarı girişine doğru Ankara istikameti Berceste. Buraya kadar geldim. Yolu işgal etmeyelim diye dörtlüleri yakıp buraya kadar geldik. Burada da yaklaşık bir 2-3 saattir lastikçiyi bekliyoruz. Geldim, geliyorum, gelmekteyim. Gelmek üzereyim, otobandayım, otobanın girişinde, otobanın çıkışı derken geldiler. Şimdi de yapacaklar hayırlısıyla. Gideceğiz. Çok şükür arkadaşlar 4 saattir, 4 saati de geçti. 4,5 saattir lastikle uğraşıyoruz. Sonunda uğraşa uğraşa söktük. Jantı değiştirdik. Patlamış lastiği janttan çıkardık. Daha doğrusu lastiği değiştik. Diğer lastiği taktık. Bir lodos var. Aman ya Rabbim ya. Oh, üşüdük. İnşallah stepne bizi Eskişehir'e kadar götürür hayırlısıyla. Yarın sıfır lastik alınacak. İkisi sıfır, üçüncüsü de artık o da sıfır mı olur bilemiyorum. İşte nasipten ötesi yok. 7'ye geliyordu, uyandım sabah. Erkenden yükü indirdiler, hurda kağıdı. Sonra oradan çıktık. Bobin yüklemesine girdik. 9, 9.30 civarında oradan çıktım Çorlu'dan. Halen daha yoldayız. Saat şu anda 8.30'a geliyor. Akşam 20 geçiyor. Nasipten ötesi olmuyor. Hırs edince de olmuyor arkadaşlar. Erken gideyim, erken olsun. Yok. Kazasız belasız gitmek gerekiyor bu tür işlerde.
Hadi bakalım. Devam edelim. Makine biraz sağlam değildi, sıkan makine. Yolda bir lastikçiye gireceğiz. Orada yine bir bijonları, somunları bir sıktıracağız hayırlısıyla lastiğin. Çünkü bijon kesebiliyor. Yani o vida, büyük vidalara bijon deniyor tekerdeki. O bijonları koparabiliyor. Jant oynaya oynaya bijon kesme deniyor ona. Bijonları kesmesin diye bakacağız inşallah. Gittiğimiz bir lastikçide sıktıracağız yeniden. Biraz nazlanıyor. Araba biraz nazlanıyor tabi. Rampa olunca sarıdan içeri gireceğiz arkadaşlar. Evet. Burası şu aynalara tabii dikkat etmek gerekiyor. Borular. Aynalara dikkat edin arkadaşlar. Biraz saldım, çok yakındı. Oh yarabbim. Ne derler? Baban da mı tırcıydı derler ya. Allah gani gani rahmet eylesin. Neyse, Mevlam nazarlardan korusun. Evet arkadaşlar, geldik. Yanaştık. Evet, çok şükür.
Arkadaşlar yükü boşalttılar elhamdülillah. Şimdi bobin falan yükleyeceğiz veya şişe yükleyeceğiz. Herhangi bir ürün yükleneceği zaman hani hurda kağıt falansa zaten pis bir ürün olduğu için temizlemiyoruz ama bobin yüklenecek. Bobineden altına çadır falan seriyoruz. Bobinlerde en küçük bir çıkıntı olsa veya bir ham madde parçası. Mesela burada cam getirdik. Cam parçaları var. Bunlar bobinlerin kaymasına sebep olur. O yüzden bobinler kaymasın, yük kaymasın diye bir temizlik yapıyoruz. Şimdi ben burayı bir temizleyeyim. Ondan sonra da çadırı gelip buradan itibaren baş taraftan sermeye başlayacağım arkaya doğru. Ondan sonra da nasipse yola çıkacağım Çorlu'ya. Burası Arnavutköy, Hadımköy tarafı. Cam parçaları dehşet kaydırır arkadaşlar. Bobinin de altının zarar görmesine sebep olur. Kenarları da alın. Yolda silkeledikçe bu pislikler gelir ortaya. O yüzden her tarafı temizlemek gerekiyor. Fazla bir sıkıntı yok arkadaşlar. İçiniz rahat etsin. Yük taşırken içinizin rahat etmesi önemli. Kayar mı kaymaz mı aklınızda kalmasın bu tür şeyler. Temizleyin, pislik kalmasın. Canım arkadaşlarım, temizledik. Allah'a şükürler olsun. Aldık, bayağı bir kir çıktı. Şimdi bunu direkt arabadan aşağı atmamak lazım arkadaşlar. Bakın çöp koymuşlar. Güzel bir düşünce. Her yerde yok. Olmasa da dorseden aşağı atmayın pislikleri rastgele arkadaşlar. Hani bir baş soğan bir kazanı kokutur. Bir tır şoförünün, bir kamyoncunun yaptığı hatayı ne yazık ki bütün bir tırcılara, bütün bir kamyonculara atıyorlar arkadaşlar. Yani hakkımız yok. Karalamaya hakkımız yok. Ne kadar ki yani bir kişinin yaptığı hatayı bütün insanlara mal ediyorlarsa, bu bir hataysa bizim de o hatayı yapmamamız lazım arkadaşlar. Güzelce çöpün içine atalım. Kimseyi karalamayalım değerli kardeşlerim. Bunu da bir uyarı olarak söyleyeyim. Çünkü gittiğimiz parklar, yüklerin boşaltıldığı yerler pislik içerisinde. Daha sonra da emin olun, önceden tır şoförlerine, kamyonculara yemek veren firmalar vermiyorlar. Yani birisinin yanlış bakışı, hata, bu da hata arkadaşlar. Yani bir tırcının yaptığı, bir kamyoncunun yaptığı hatadan dolayı bütün tır şoförlerini karalamamak gerekir.
Bütün şeylere ceza vermemek lazım. Ya kim yaptıysa hatayı ona ceza vermek lazım. Ne yazık ki biraz geri kalmış toplumlarda, kusura bakmayın ama böyle oluyor değerli arkadaşlar. Şunu da ifade edeyim dedim canım kardeşlerim. Şimdi bu çöpü atacağım oraya inşallah. Arkadaşlar temizledik. Çöpü çektim. İçine süpürdüm. Ondan sonra değerli kardeşlerim, bobinleri üstüne koyacağımız, bobinlerin ıslanmaması için muşambayı serdim. Bunlar da kaydırmazlar. Bobinlerin kaymasına engel oluyor. Aslında alta da bir iki tane atmak gerekiyor muşambanın altına da, muşamba da kaymasın diye. Ama bunlar tutuyor zaten bobinlerin ağırlığından dolayı. Evet, burada işim bitti. Köşe bentlerimi de koydum buraya. Bunlar benim şişe taşırken köşelere koyduğumuz, şişeler geri kaymasın, kırılmasın, silkelenmesin diye aldığımız köşe bentler. Evet, çıkıyorum. Kapıları kapatıp hayırlısıyla Çorlu'ya yola çıkacağız. Saat itibariyle sanırım 12'ye geliyor. 11 küsür. Ah, bugün pazar 26 Aralık. Buradan devam edeceğiz inşallah. Bismillah. Hayırlı sabahlar olsun arkadaşlar. Saat 7:22. Burada kağıdı modern ambalajı getirdim. Direkt içeri aldılar. Dehşet bir fırtına var. Yağmur. İsim yazdırana kadar arkadaşlar tişörtle girip çıktım, sucuğa döndüm. İyilik mi yapıyoruz dediler ama seni içeri alacağız. Evet, bu havada inşallah yükümüzü indireceğiz hayırlısıyla. İnşallah hasta olmayız, Rabbim muhafaza buyursun. Bilmiyorum görünüyor mu ama yağmurun şiddeti, rüzgarın şiddeti. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Kağıt getirdim ama Eren'den.
Ha, ilk defa mı geliyorsun?
Yok, çok geldim.
Talimat kağıdı imzaladın mı? Sarı bir kağıt. Yeşil bir kağıt verdiler mi sana?
Girek yok, vermediler. Ya önceden verdiler de şimdi vermediler. Biliyorum yani şeyleri.
Tamam, sigara içmiyorum biliyorum.
Yok yok, sigara içmiyorum.
Normal toplama mı bu? Haberin var mı? Normal.
Ya bu buzdolabı şeyler, koliler var ya, kutular, onu preslemişler.
Hepsi aynı değil mi?
Kırpıntı değil, hepsi aynı ya. Pislik pislik yok ha.
PM3'e git o zaman. Düz git.
PM3'e.
Giremezler.
PM3'e tamam. Tamam. Tamamdır.
Maskeyi de takarsın.
He tamam. Bizim arkadaş indirmiş. Arkadaşlar yarısından fazlasını boşalttılar. İki çeşit burada kağıt varmış. Yarısını boşalttılar. Geldim, tartıldım. Şimdi gidip yükü indirip tekrar hayırlısıyla bir de boşken tartılacağız. Tesellimiz Allah'a şükürler olsun. Boşaltmaya indiğimde yağmur durdu. Allah'a şükürler olsun. Fazla ıslanmamış olduk. Şimdi iyice dindi yağmur.
Sonra gelip boş tartılıp buradan tekrar sıra alıp bobin yükleme sırası. Ondan sonra da içeri girip bobini yükleyip hayırlısıyla yola çıkacağız. İyi günler değerli arkadaşlar. Bugün geldik. Çatının kalkması lazımdı. Liftmaster bozulmuş. Liftmaster bozulunca forkliftle sağ olsun yukarı çatıyı kaldırttım. Daha sonra şu kaldırma kolunu çektim. Araya tahta koyunca böyle askıda kalıyor. Değerli arkadaşlar, hakikaten çok güçlü bir rüzgar var. Ben size bir şey göstereceğim. Bazı tenteli dorselerde çatı perde ayrılmasın diye bizim sağlam olduğu için atmadım ama bazı meslektaşlarımız çatı uçup gitmesin diye spanzet çektiler. Bakın 2-3 tane spanzet çekmiş. Oo.
Aracı müthiş sallıyor arkadaşlar. Hakikaten zorluyor. Aman ya Rabbim.
Bak sağdan vuruyor arkadaşlar. Aynadan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bombe yaptırmış sola doğru. Viyadük üstü, köprü üstleri çok sakattır, Allah korusun. Fazla oyalanmamak gerekir, durmamak, duraklamamak gerekir. Oh, rahatladı, sakinleşti. Bakar mısınız çatıyı nasıl şey yapıyor? Yağmurluk lastiğini nasıl kaldırıyor? Seraların naylonları uçmuş.